Senin işin bitti.
Alemin canına zeval gelirse
Bu sarayı başınıza yıkarım. Ne demek Haçlılar almış?
kılıcım bir daha kınına girmeyecek.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on altıncı bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Ahit sandığı Avran'ın eline geçecek mi? Melik Mevdud'un hamlesi ne olacak? İsmet Hatun'a yapılacak suikast. Turan Şah ölecek mi? Karategin ölecek mi? Selahaddin obasını ve ailesini kurtarabilecek mi? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on beşinci bölümünün son sahnelerinde Melik Mevdud yüklü altın ve bazı anlaşmalar karşılığında Avran'a ahit sandığını vermeyi kabul etmişti. Melik Mevdud ve Avran arasındaki anlaşmayı Emir Selahaddin ahit sandığını kaçırarak bozmuştu. on altıncı bölümde Melik Mevdud sandığı Selahaddin'in elinden alamayacaktır. Ahit sandığını saklayacak olan Selahaddin'den yayınlanan on altıncı bölüm ikinci fragmanında göründüğü üzere sandığı Haçlılar bulmayı başarmış ve Selahaddin'in elinden almışlardır. Fakat tahminimize göre Selahaddin önceden bir plan yaparak sandığın içindekileri çıkartıp yerine farklı şeyler koyacaktır. Ve Avran büyük bir şoka uğrayacaktır. Tahminimize göre yakın zaman içinde Avran ölerek kadroya veda edecektir. Avran'ın yerine kadroya Dağın Efendisi Sinan tekrardan dahil olacaktır. Melik Mevdud'a kılıç çekecek olan Selahaddin'e Mevdud'un büyük hamleleri olacaktır. on altıncı bölümde Selahaddin'i esir alacak olan Mevdud, Selahaddin'in akıl oyunlarını hesaba katmadığı için Selahaddin'i elinden kaçıracaktır. Yayınlanan fragmanda Melike Hatun Melik Mevdud'a obayı Haçlıların elinden kurtarması gerektiğini söylemektedir. Fakat obayı Gregor'un elinden Emir Selahaddin kurtaracaktır. Zaten Melik Mevdud Selahaddin ve adamlarını esir alıp zindana atacak bile olsa daha sonrasında Selahaddin'e ahit sandığını getirmesi için zaman vererek serbest bırakacaktır. Tam o zaman diliminde Selahaddin'in obasını kurtaracağını düşünüyorum. Gregor son bölümlerde Selahaddin'e karşı oldukça hamlelerde bulunmaktadır. Tahminimize göre yakın zaman içinde Gregor ölerek kadroya veda edecek ve kadroya farklı düşman karakterler dahil edilecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. on beşinci bölümde Sultan Nurettin İsmet Hatun'la evleneceklerini açıklamıştı. Fakat daha sonrasında Sultan Nurettin Medine'ye gitmişti.
on altıncı bölümde de Sultan Nurettin ve İsmet Hatun'un evliliklerini izleyemeyeceğiz. Sultan Nurettin'in yokluğunu fırsat bilen Melik Mevdud ve Melike Hatun'un İsmet Hatun'u öldürmek için hamlelerde bulunacaklarını düşünüyoruz. Fakat İsmet Hatun'a hiçbir şey olmayacak. İsmet Hatun Sultan Nurettin'le evlendikten çok kısa bir süre sonra Sultan Nurettin'e veliaht doğuracaktır diye düşünüyoruz. Sultan Nurettin'in ilk hatunu olan Melike Hatun'un ise yakın zaman içinde ölerek kadrodan ayrılacağını düşünüyoruz. on beşinci bölümün son sahnelerinde Gregor Turan Şah'ı hançerlemişti. Yeni bölümde Turan Şah'ın ölüp ölmeyeceği oldukça merak edilmektedir. Turan Şah ölmeyecektir. on altıncı bölümde Turan Şah tedavi edilecek ve eski sağlığına kavuşacaktır. Yakın zaman içinde kadroya Selahaddin ve Turan Şah'ın diğer kardeşleri de dahil olacaklardır. Çoğu izleyici Selahaddin'in ne zaman Eyyubi Devleti'ni kuracağını oldukça merak etmektedirler. Selahaddin ardında aldığı sırların güçleri ve ardına alacak kardeşlerinin güçleri sayesinde yakın zaman içinde devletini kuracaktır. Sezon sonlarına doğru Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünüyoruz. on altıncı bölümde Haçlılar Karategin'e tuzak kurup Karategin'i öldürmeye çalışacaklar. Ağır yaralar alacak olan Karategin'i Emir Selahaddin ve adamları kurtaracaklardır. Defalarca Karategin'in canını kurtaran Selahaddin'in safına yakın zaman içinde Karategin tamamen geçecektir. Karategin ile Selahaddin'in güçlerini birleştireceklerini, hatta Karategin'in Müslüman olup Selahaddin'in kardeşi Rabia Hatun ile evleneceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Gregor'un yanında Selahaddin'in ajanı olan Sofya, Gregor'un yaptığı tüm hamleleri ve Avran'ın yapacağı tüm hamleleri önceden Selahaddin'e bildirmektedir. Tahminimize göre birkaç bölüm içinde Gregor Sofya'yı ifşa edecektir. Gregor ya da Avran tarafından Sofya yakın zaman içinde öldürülebilir. Sofya'nın vedasıyla birlikte Selahaddin yakın zaman içinde Avran'ın ve Gregor'un yanına farklı bir ajanını yerleştirebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sezon başlarından beri Selahaddin ve Süreyya arasında yaşanılacak evlilik oldukça merak edilmektedir. Tahminimize göre dizinin sezon sonlarında Selahaddin ve Süreyya arasında evlilik yaşanacaktır. Dizinin ikinci sezonunda ise Eyyubi Devleti'nin başında Selahaddin bulunacaktır ve Selahaddin'in yanında Süreyya da aynı şekilde Selahaddin'e destek vermek için bulunacaktır. Tahminimize göre de Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp bu sezon sonunda ya da ikinci sezonda ölerek kadroya veda edebilir. Ayrıca Selahaddin uzun süredir Sultan Nurettin'i babası olarak görmekteydi ve babası olarak bilmekteydi. Tahminimize göre Sultan Nurettin dizinin sezon sonlarında ölerek kadroya veda edecektir. Fakat Necmettin Eyüp'ün sezon sonunda mı yoksa ikinci sezonda mı öleceği henüz netlik kazanmadı.
Ama Necmettin Eyüp'ün de Sultan Nurettin kadar diziye veda etme durumu vardır. Sultan Nurettin'i kimi öldüreceği merak edilse de tahminimize göre Sultan Nurettin'i Haşhaşilerin başında bulunan Dağan Efendi Sinan yani Raşuddin Sinan öldürebilir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.